başlanır. Bunun gibi halalen tayyibe kelimelerinin sonunda, yani tayyiben kelimesinin sonundaki z harfindeki duruş da bunun gibidir. Bir başka durma işareti sad harfidir. Bu da vakfı murahhastır. Adından da anlaşıldığı gibi ruhsat anlamını ifade etmektedir. Yani durmaya ruhsat vardır. Aslında durmayıp geçmek uygun olanıdır. Şayet yine nefes daralırsa, ancak nefes daralması halinde bu harfin olduğu yerde durmaya müsaade edilir. Örnek kelimeler min mislihi derken mislihi kelimesinde bulunan sad harfinde duruş gibi. Ayrıca وَالسَّمَاءَ بِنَاءَ derken burada da binaen kelimesinde bulunan sad harfindeki duruş da yine vakfı murahhası ifade etmekte. Yani nefes daralmadıkça durmamak daha uygun bir okuma şekli olacaktır. Bir başka durma işareti kaf harfidir. Kaf harfi kad qil demektir. Kad qil, yani bu harfte durulacağını ifade edenler olduğu gibi durulmayacağını da ifade etmişlerdir. Ama bu harfin bulunduğu yerde de geçmek durmaktan daha uygundur. İşte minellezine utul kitabe derken el kitabe kelimesinin sonunda yer alan kaf harfi nefes daralmadıkça durulmayıp geçmeyi ifade eden vakıf işaretlerinden veya secaventlerden birisidir. Evet, durma işaretlerinden birisi de kıyf kelimesidir. Kıyf, dur anlamında emirdir. Dolayısıyla kıyf kelimesini bu iki harfin bitişik olarak yazıldığı yerde durmayı, durmanın lüzumunu ifade eder. Örnek kelimeler min halâkin derken halâkin kelimesindeki kıyf kelimesi burada dur emrini verdiği için burada durmak uygundur. Yine i'dilu derken de yine kelimenin sonundaki kıyf kelimesi de durmayı ifade eder.
Okuma esnasında durma ile ilgili kullanılan harflerden birisi de kaf harfidir. Kaf harfi kezalik demektir. Yani bir önce hangi secavent geçtiyse kaf harfi bulunduğu yerde bir önceki secavendi temsil etmektedir. Yani önceki işaret neyse durmayı emrederse burada da durulur. Durmamayı ifade ederse kaf harfinin bulunduğu yerde de durmamak ifade ediliyor demektir. Mesela cemi'an kelimesine baktığımız zaman burada ayın harfini görüyoruz. Bundan sonra da devamında gelen bil beyinati kelimesinde de kaf secavendini görüyoruz. Kaf harfiyle alakalı olan örnek kelimeleri şu şekilde görüyoruz. Mesela birinci kelimede cemi'an derken ayın harfi vardır. İkinci kelimede de bil beyinati kelimesinde de kaf harfi vardır. Ayrı ayrı iki harfin bulunduğu kelimeler. Ayın şunu ifade eder. Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinden okumak suretiyle namaz kılan kişi, ayın harfini gördüğü yerde kılmış olduğu rekatın kıraatini, yani okumasını burada keser, önce rükûa ardından secdeye varmak suretiyle o rekatı tamamlar ki ayının olduğu yerde mana tamamlanmıştır. Yani rekatı bitirmenin uygun olduğu yer demektir. Bundan sonra yine bunun devamında da gelen bir başka kelime var ki belki hemen bir sonraki ayette veya daha sonraki ayetlerde gelmesine rağmen arada başka secavent yoktur. Bunu takip eden ilk secavent kaf harfidir. İşte kaf harfinin bulunduğu kelimede de önce geçen ayın harfinin hükmü geçerli olduğu için burada da yine aynı uygulama yapılarak okuma kesilir ve rükûa varılır. Okuma esnasında kullanılan bir durak işareti de ayındır. Bir önceki örnekte açıklamasını yapmıştık. Ayın Namazda okuyan bir kişinin ayın harfinin bulunduğu secaventte okumasını tamamlayarak rükûa ardından secdeye varmasını ifade eder. İşte lev kânû ya'lemûne derken ya'lemûn kelimesini okuduktan sonra hemen Allahu Ekber diyerek rüküye varabileceğini ve yine fiha halidun dedikten sonra da bir başka zamanda yine rükûa varılabileceğini ifade eder. Okuma esnasında vakıfla yani durma ile alakalı olan bir diğer harf lam elif harfidir. Lam elifin açılımı la takif yani durma demektir. Dolayısıyla lam elif harfinin olduğu yerde durmamak esastır. Burada durulmaz. Şayet lam elif harfinin bulunduğu yerde herhangi bir sebeple durulacak olursa tekrar biraz geriden uygun bir yerden başlamak suretiyle okumaya devam edilir. Mesela musaddikun lima ma'ahum diye okunan kelimelerde ma'ahum kelimesinin sonunda lam elif vardır. Yani burada durma, devam et anlamını taşır. Ancak nefes daralması veya herhangi bir sebeple burada durulduğu takdirde geriden uygun bir yerden başlayarak okumaya ileriye doğru devam edilir. Alel haşi'ine derken burada da durum aynıdır. Ancak eğer lam elifler ayetin bitiminde durak dediğimiz yerlerde var ise, nefes yetiyorsa o ayet sonunda durmayıp bir sonraki ayete geçmek mananın tamamlanması yönünden daha uygundur. Ama nefes yetmediği takdirde ayetin sonundaki durakla birlikte lam elif varsa ve durulmuşsa tekrar geriden başlanmaz ve nefes alındıktan sonra bir sonraki ayetten okumaya devam edilir. Lam elif secavendinin bir özelliği de şudur. Her ne kadar bulunduğu yerde durulmazsa da neden kullanılıyor gibi bir soru akla gelirse bunun cevabı şudur. Lam elif işaretinin veya harfinin bulunduğu yerde durulmaz, ancak nefes daralması halinde nefes alarak ara vermek için lam elifin bulunduğu yerler en uygun yerlerdir. Tekrar geriden başlanarak okumaya devam edilir.
Okuma ile ilgili olan bir başka durak işareti, vakıf işareti de arka arkaya gelen iki tane üç noktadır. İki tane üç nokta. Bunlar hiçbir zaman tek başına gelmez. Birisinin bulunduğu yerde birkaç kelime sonra veyahut bir sonraki ayette mutlaka ikinci birisi de gelir. Bunlar yakın mesafelerde birbirini takip ederler. İşte takip anlamında da buna el-vakful murakabe denmektedir. Diğer adıyla el-vakful muaneka, yani vakfı muaneka veya vakfı murakabe adıyla anılmaktadır bunlar. İşte bunlarla ilgili örneklere de baktığımız zaman en-nadimine diye biten ayetin sonunda 3 nokta ve 3 noktanın yanında da bir cim harfi yer almaktadır. Hemen bundan sonraki ayetin ilk kelimelerinde de yine 3 nokta ile birlikte bir cim harfi daha yer almakta. Bunlar arka arkaya gelen ayetler. Bu önceki ayetin sonudur. Bu ise hemen sonrasında gelen sonraki ayetin başlangıcıdır. Birbirine yakın mesafededirler. İki tane üç nokta ile birlikte bu örneklerde görüldüğü gibi bir başka harf de secavent harflerinden herhangi birisi de bulunmaktadır. Yalın halde sadece üç nokta bulunmaz. Üç nokta ile birlikte şu anda gördüğümüz örneklerde olduğu gibi üç nokta ile birlikte bazen da harfi, bazen gıf kelimesi, bazen lam elif harfi, bazen de cim harfi bulunabilmektedirler. Bunlarla ilgili hüküm ise şudur. Arka arkaya gelen iki tane üç nokta ve beraberindeki harflerle birlikte bunlardan yalnızca birisinde durulur. Örneğe bakalım. En-nadimine kelimesinde en-nadimin diye durulursa bundan sonra gelen min ecli zâlike diye okumaya devam edilir. Burada durulmaz. Şayet en-nadimine diye durulmayıp okumaya devam edilirse en-nadimine min ecli zâlik demek suretiyle de ikincide durulur. Kısaca vakfı muanekanın iki tane üç noktanın tabii ki beraberlerinde birer harf de var. Bu cim, ta, kıf, lam elif gibi harflerdir.
Arka arkaya gelen üç noktanın ikisinde de durulmayacağı gibi durmadan ikisinde de geçilmez. Birincide durulursa ikincide durulmaz. Birincide durulmazsa ikincide durulur ki mana bütünlüğü bozulmasın, mana tam olsun.